Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar arkadaşlar, AstrOzgu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İkizler Burcu'ndaki yeni aydan bahsedeceğim. Ama onun önce onun öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videomu e, beğen tuşuna basıp, tabi beğeniyorsanız videolarımı beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız bana bir destek sağlamış olursunuz. Kanalımı büyütmemi sağlarsınız arkadaşlar. Şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Evet. Sevgili balıklar, on sekiz Haziran sabah saat yedi otuz yedi Pazar günü İkizler Burcu'nun yirmi altı derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. E, bu yeni ay e, oldukça güzel, iletişimi bol, anlaşmalı, sözleşmeli, her türlü desteği alabileceğimiz aslında bir yeni ay görünüyor. Evet, e, sizin için bu ev yuva temalarınız, fiziksel olarak yaşadığınız yer, arsa alım satım, ev alım satım, kiralama, taşınma, belki evlenme, e, bir yere yer, yeni bir yere yerleşme, evinizi değiştirme, iç dünyanız, kökleriniz, tüm bunlarla ilgili bir yeni ay sizi bekliyor arkadaşlar. Gündem başlıklarınız bunlar. Şimdi mesela uzun zamandır istediğiniz bir eve taşınabilirsiniz, kiralayabilirsiniz ya da satın alabilirsiniz. Burada sadece dikkat edilmesi gereken, Neptün bu yeni aya bir kare görünüm yapacak arkadaşlar. E, ve Merkür de yine İkizler Burcu'nda. Bu da şu demek. E, Belki de bir anlaşma, bir sözleşme, yani bir kontrat satın alın ya da kiralayın fark etmez. Bir kontrat imzalayacaksınız. Neptün'ün karesi size bunu iyice bir detaylandırmanızı, araştırmanızı, doğru şeye mi imza atıyorsunuz, size vaat edilen, size gösterilen, anlatılan şeyler doğru mu? Çünkü yanılsamalara, yanlış anlaşılmalara kendinizi doğru ifade ediyor musunuz? İsteklerinizi düzgün bir şekilde söylüyor musunuz? Ve karşı taraf da bunu gerçekten bu şekilde size ifade edebiliyor mu? Birbirinizi doğru mu anladınız? İşte bu yanılsamalara düşebileceğimiz bir yeni ay. Bu nedenle mutlaka e, duyduğunuz haberlere e, ya da işte dedikodulara, fısıltılara ya da bazı işte imzalayacağınız her ne varsa onlara dikkat edilmesi gereken bir yeni ay olacak arkadaşlar. Taşınabilirsiniz, başka bir yere, başka bir şehre taşınabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka detaylan, detaylandırın, bir fizibilite çalışması yapın. Size uygun mu değil mi? E, taşınacağınız ev sizin ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılıyor? Tüm bunları hızlı karar vermeden iyice araştırmanız gereken bir yeni ay. Ama fırsat var mı? Var. Sadece dikkat edilmesi gereken bir yeni ay olacak. Kararlarınızı gözden geçirin arkadaşlar. Neptün birinci evinizden transit yapıyor. Hayatta yönünüzü, yerinizi tayin edebileceğiniz, kendi, kendi adınıza karar verebileceğiniz ne varsa gündeminizde, konunuzda, sağlığınız olabilir, hayattaki gidişatınız olabilir, hayatta durduğunuz yer arkadaşlar yükselenden olduğu için tüm bunlarla ilgili aslında E, doğru karar vermenizi, acele etmemenizi, iyi düşünüp ona göre hareket etmenizi isteyen bir yeni ay olacak. Bu sebeple bunlara dikkat edelim. İş ve çalışma ortamında arkadaşlar belki ufak tefek iletişim kazaları yaşayabilirsiniz. Ee, çalıştığınız arkadaş, ekip arkadaşlarınızla birlikte e, bazı böyle iletişimsel kazalar meydana gelebilir. Bu yeni ayda iletişime oldukça önem veriyoruz. Biraz böyle yüksekten, biraz ben biliyorum e, ya da hani biraz egomuzu daha böyle dışarı çıkartabilecek şeyler yapabiliriz. Bu sebeple oldukça dikkat etmeliyiz sevgili arkadaşlar. Evet, e, güzel bir yeni ay sizler için de öyle. Zaten Satürn'ü yükseleninizde ağırlıyorsunuz artık yedi Mart itibariyle. Hayatınızı yeniden şekillendireceğiniz, yeniden inşa edeceğiniz bir zamana girdiniz siz. Bu sebeple belki biraz e, kararlar almak, önünüzü görmek adına, biraz adım atmak adına e, hayatınızı tekrar yapılandırıyorsanız belki yaşadığınız yerden başlayabilirsiniz. Bunlar adına aslında oldukça iyi, güzel bir yeni ay, sadece dikkat etmek şartıyla. Evet, kedim de oldukça ses çıkarmış olabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.